Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Sağ baştan tanıyalım.
Efendim?
Adımız soyadımız nedir hacı amca?
Ben Necati Tavlı.
Necati Tavlı.
Evet.
Tavlılar bize pek yabancı değil.
Tavlı.
Kimlerdensiniz? Hangi Tavlı? Ünye Belediye Başkanı neyiniz oluyor?
Yeğenim oluyor, yeğenim.
Yeğeniniz oluyor.
He, yeğenim.
Yani abinizin çocuğu mu?
He.
O zaman bir valimiz vardı, Samsun valisi.
Samsun'dan, he.
İsmi neydi?
Orhan Tavlı.
Orhan Tavlı Bey'in babası oluyorsunuz aynı zamanda, değil mi?
Evet.
Memnun oldum hacı amca.
Sağ ol, sağ ol.
Hocam siz?
Ben de memnun oldum.
Daha önce konuşturmuştuk sizi gerçi.
Evet, ben de Bilal Atar.
Bilal Atar.
Hacı Efendilerin mahallesinde imamlık yaptım.
Aynı zamanda Atatürk Parkı'ndaki Ahşap Camii'nin hocasıydınız değil mi?
Oradan da emekli oldum.
İlk imamıydınız değil mi hocam?
Evet, ilk imamıydım.
Bu hacı amcam kimdir?
Bu Hacı amcayı nasıl tanıyalım?
Evet.
33 sene Ünye'de taksicilik yapmış Fırtına Apo lakabı ile.
Ne lakabı?
Fırtına Apo lakabı ile.
Fırtına Apo. Soy isminiz nedir?
Halen Fırtına Apo diye çağırıyorlar. Soy ismim Halil Gümüş.
Buradan sevenlerinize, dostlarınıza ne söylemek istersiniz?
Herkese sağlıklı bir yaşam dileriz.
Evet hacı amca.
Evet. Herkese sağlıklı, mutlu hayatlar dilerim.
Fırtına amcam.
Bizim de diyeceğimiz o, başka ne diyeyim?
Abdullah ismini kim taktı? Fırtına Apo diyorlar yani.
Abdullah babamın ismi.
Ha, baba isminden.
Babam, naklen babamdan bana geçti isim.
Babanız da mı taksi esnafıydı?
Yok, babam ekmek.
Peki bu lakap size mi takıldı, babanıza mı takıldı? Oradan mı geliyor?
Bana da.
Değil mi? <laughs> Hürmetlerimi sunuyorum. Allah size hayırlı muhabbetler nasip eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah Ünye'mizin değerlerinden, vatanımıza, milletimize hizmetkar olan değerli valilerimizden, mülkiye müfettişlerimizden, yine aynı kaymakamlarımızdan olan evlatları olarak hizmet eden değerli değerlerimizin babaları oluyor.
Bunun da oğlu kaymakam.
Allah sağlık versin. Görüşmek üzere.